Sezgin seç artık.
Çocuk Yıldız Sinan Şahin'le oynadı.
<laughs> O kim?
Çocuk Yıldız.
Site var, site var. Lan Sezgin. Lan solun Sezgin. Sezgin solun. Lan sağını solunu bilmiyor. Adamların geleceği yerden, adamların geleceği yerden.
Soğan.
Evet, evet oradan.
Bıçakladım.
Ver ses ver, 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 ver Sezgin.
Ben yakalandım.
Ver, ver, ver.
Ben yakalandım burada, adam beni.
Yakalandın mı?
Evet, sindirdi adam beni.
1.20'ye kadar kimse ses vermez. Koş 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 koş.
Allah ne verdi?
Allah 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 Allah.
Allah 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 Allah. Gir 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 gir. Durmak yok, durmak yok.
Bakkala borca girebiliyoruz mu burada? Veresiye var mı?
Ne yapıyorsunuz?
Eli al Yasuo adresine teslim hem de.
Gerçek Yasuo gönderecek adam sana. Geliyor.
Gerçek Yasuo.
Öldüm.
Biliyor musun yani o? Rastgele vuruşuyor. Abi.
Oha Barysh, muhteşem oynadın. Keşke senin gibi oynayabilseydim. Oo, odada Yasuo varmış.
Ya
Aynısı.
O 129 129 şey. Kim oğlum göz 9-5 çalış.
Ne diyorsun, ne diyorsun? <laughs> Info veriyor yandan ya. Oy.
Ne oluyor?
Peki bizim adam site'da ne yapıyor?
Barysh zıplayıp vurdun onu.
Aynen.
Burada biri var, burada biri var, burada yardım edin, yardım edin.
Ama Monster'a bilgisayara ulaşabilirim.
Oynamıyorum. Kafa bacak gitmiş kanka bir tanesi. Beyin mi? Kanka şaka gibi.
Short'u indireceğiz hadi.
Ben yapmasam, abi ben yapmasam.
Beyler short boş indirdik. Midi indireceğiz, midi indir. İndir Harun.
Aha, vurdum.
Kanka öldürür.
Adamlar farklı bir yolla short indi.
Sessiz ol. Atlayalım.
Helal.
Ulan niye yürüyemiyorum?
Barysh.
<laughs>
Barysh. <laughs>